Ve arkadaşlar, bol bol like gelsin, hafta sonu bekliyorum. Doğayla herkese mutlu pazarlar. Hava soğuk ama güneş var. Ve sonra ve doğal ve arkadaşlar, hafta sonu hava soğuk ama güneş var. Var ama yine de <laughs> kapat. Evet arkadaşlar. Şimdi doğa hayatlarına bir bakacağız. Herkese hafta sonu ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane doğa olaylarına bakacağız. Bakın doğa olaylarında bugün ne var? Tam topumuzu bakın. Bayağı ders gitti. Böyle yapınca. Ve arkadaşlar, bugün sizlerle doğa yerlerine bakacağız. Şimdi biz önce limonlardan başlayacağız. Limon, limon, limon nerede? Limonlar nerede diyor.
Burada, burada. Gideceğiz. Bizim limonağacı.
Ve arkadaşlar, bizim limon ağacına bakacağız. Ve gidiyoruz, limon ağacımıza bakacağız. Bakalım neredeymiş, limonlar neredeymiş bakacağız. Limon ve şişi. Bakın işte orada limonlar. Hadi bakalım limonlar bakacağız. Bakıyoruz ve bütün limonlar toplanmış gibi. Bütün limonlar toplanmış arkadaşlar. Arkadaşlar, limon görüyor musunuz bir tane? Görüyor musunuz arkadaşlar? Olgunlaşmış limon. Şuradaki.
Var mı?
Aha, olgunlaşmış. Limon. Arkadaşlar, işte limon mu yaprak? Ve söyleyeyim ki evde de videolar başlayacak. Yalnız ama önce süper bir beğeni bekliyoruz onun için. Hadi daha önemline devam edelim. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bol bol like gelsin.
Gelsin bakayım.
Bitti.